Yılbaşı hediyelerini dağıtıyoruz. Söyle yine ben sana aldım. Çünkü işte böyle çıkmış maalesef. O yüzden hediyeni veriyorum. Al bakalım Berra'cığım. Sen de bana mı aldın? Gerçekten mi? Tesadüfün bu kadarı da çok fazla. Berkcan bu da seninki. Çok güzel bir kutusu var. Ben de sana aldım kanka. Al kanka bakalım ne almışsın. Oo. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi. Çok sağ ol. Her uh, sen ciddi misin? Niye bir sürü hamur almışsın? Geliyor kutularına bayılırım. Gerçekten çok teşekkür ederim ya. İyi ki varsın. Yalnız bayağı iyi. Herkes çok normal şeyler almış Hayret. Açalım bakalım. Bu ne ya? Ne alaka kaktüs? Tamam da intikam Bakalım, benimkiden daha kötü alamayacak mı? Kötü. Hı, a, düşündüğüm şey değil değil mi Berra? <laughs> düşündüğüm şey değil değil mi Berra? <laughs> Kitap benimkine çok yakın bir şey çekmeye çalıştım. Ama doğru. Sen hiç kitap okumuyordun. Belki de alışkanlık edin. Abi ne demek? Abi gerçekten ortalık karışacak. Mutlu we'll